iki bin yirmi beş Y K S tayfa dikkat! Y K S'de bir net kaç puan getiriyor? Son üç yılın karşılaştırması. Merhaba arkadaşlar, Eğitimin İç Dünyası'na hoş geldiniz. iki bin yirmi beş Y K S hazırlıklarında artık sona yaklaştık. Sınava on iki günümüz kaldı. Herkese çalışmalarında kolaylıklar diliyorum. Bu videomuzda Y K S'de bir net kaç puan getirir buna değineceğim. Başlamadan Y K S ile ilgili bütün gelişmeler bu kanalda olacak. Kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Başlamadan Y K S'de bir netin kaç puan getirdiği her yıl sınavın zorluk seviyesine ve adayların genel başarısına göre değişiklik gösterebilir. Unutmayın. Ekranda görüyorsunuz. Son üç yılda bir net T Y T'de kaç puan getirmiş? Hemen derslerin getirdiği puanlara bakalım. iki bin yirmi dört Y K S'de T Y T oturumunda bir Türkçe neti iki virgül doksan puan, bir sosyal neti iki virgül doksan üç puan, bir matematik neti iki virgül doksan iki puan ve bir fen neti üç virgül on dört puan getirdi. Baktığımızda T Y T'de en fazla puanı son yıllarda fen bilimleri testinin getirdiğini görüyoruz. T Y T fen grubunda fizik yedi soru, kimya yedi soru, biyolojide altı soru olmak üzere toplamda yirmi soru adayların karşısına çıkıyor. T Y T'de alan ayrımı yok ve bunun için ne kadar fazla soru yaparsanız, ne kadar fazla doğru cevabınız olursa size o kadar puan anlamında avantaj sağlayacaktır değerli arkadaşlar. Gelişmeleri aktarmaya devam edeceğim. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.